Hani bizim Tokat, Sivas yöresinde madımak toplarlar. Madımak toplamaya dağ başına gider ya kadınlar. İşte ebe kömeci toplarlar. İşte o zamanlar öyle manavlar, marketler, AVM'ler yok. Kadın olsun erkek olsun evinin ekmeğini bir yerden çıkarmak zorunda. Akşama bir şey yapacak. Öyle her gün maaş yok o zamanlar. Dağ başında yaşayan köyde bir gariban aile. Kadın, hamile bir kadın, kocası şehre gitmiş, 3 gün dönmeyecek. Hamile, karnı acıkmış, evde yiyecek bir şey yok, dağa çıkmış. Dağlarda bulabileceğim bir yiyecek ot, zehirli olmayan böyle bir yiyecek bir şey bulabilir miyim diye dağa çıkmıştı. Çadırından, evinden iyice uzaklaşmıştı. Azrail anlatıyor. Dağ başında gece hava kararınca onun canını alma emrini verdi Allah bana. Git ve onun şimdi şu dağın dibinde hamile kadının canını al dedi. Doğumuna 1-2 gün var kadının. Çocuk doğdu doğacak. Git ve onu öldür dedi Allah. Canını al. Azrail aleyhisselam geldim dedi. Kadın karnındaki bebesinin karnını doyurmak için, onu beslemek için bir ekmek, bir yiyecek, bir ot, bir şey bulmak için dağa çıkmış ve orada canını alıyorum. Onun canını aldım. Ama çocuk ne oldu? O kadının ailesi o kadını buldu mu? Bunu